Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nalan Kolağası İmre ben. Neredeyim? Bi Dünya Tiyatro'dayım. Bi Dünya Tiyatro nerede? Karşıyaka'da, Bostanlı'da, Yalı Mahallesi'nde. Bi Dünya Tiyatro neler yapıyor? Bunu da sevgili arkadaşım Deniz Turhan Hotiç'ten öğreneceğiz. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Merhabalar. Çok teşekkürler.
27 Mart'ta burada canlı yayın yapacağız ve onun öncesinde bir buluşalım, bunu paylaşalım istedim sevgili dostlarımızla, tiyatro severlerle.
Evet.
27 Mart kostümcüsünden oyuncusuna kadar tiyatro adına emek veren tüm emekçiler için çok özel bir gün, çok değerli bir gün.
Keza tiyatro sever olarak tüm seyircilerin.
Evet, kesinlikle. Ve o gün Bi Dünya Tiyatro çatısı altında neler yapacağız? Canlı yayınla çok güzel sürprizler hazırladın. Bunu paylaşacağız sevgili dostlarımızla. Onu senden dinlemek isterim.
Evet. Biz geçen sene 27 Mart'ta bir canlı yayında çekiliş yapmıştık ve çok da güzel geri bildirimler aldık. Bunu gelenekselleştirelim istediğimiz için bir dünya hediye ekleyip <laughs> içine pakete daha çok kişiye tiyatral dokunuş, tiyatro ile ilgili bir kitabı olsun rafında istediğimiz için bir program hazırladık, bir plan yaptık ve çok sevgili tiyatrocu dostum, basından <laughs> gazeteci olmasına rağmen, muhabir olmasına rağmen aslında tiyatro, evet.
Biraz uzak kaldım ben bu sisteme ama
Ama geldin, yani dünyanı buldun.
seyirci olarak <laughs> dünyamı buldum.
<laughs> Dünyanı buldun.
<laughs> Evet.
Nalan'cığımın moderatörlüğünde bir canlı yayın program yapılacak. 27 Mart'ta Pazar günü saat 18.30'da başlayacak. Çok kısa bir program olacak.
Evet.
İşin püf noktası da galiba bu.
Evet.
Yarım saate aşmayacak bir program. Bu programda biz tiyatromuzun kursiyerleri, genç amatör tiyatrocularla sizleri buluşturmak, tiyatronun hayatlarında ne gibi değişiklik yaptığını onlardan dinlemek, öğrenmek ve paylaşmak istiyoruz. Aynı zamanda
Çekilişlerimiz olacak. O güne özel hediyelerimiz var. Küçük küçük sorularımız olacak. Sizleri çok yormayacak.
evet. Yo, ben yoracağım.
<laughs>
Ben yoracağım. Şöyle <laughs> öyle kolay değil. Yani ekmek aslanın ağzında artık biliyorsun. Tiyatro hakkında, tiyatro sanatı hakkında genel kültür anlamında bilmemiz gerektiğini düşündüğümüz sorularımız, bilgilerin sorularını hazırladık ve bunları anket soruları gibi düşünelim. Bu sorulara doğru cevap veren,
Evet, sevgili dostlarımız arasında çekiliş yapacağız.
evet.
Onlara çeşitli hediyelerimiz var. Bunlardan biri de hemen göstermek istiyorum ben.
Bi Dünya Tiyatro çatısı altında çıkan 10 kitabımız var.
Evet.
Birbirinden değerli 5 yazarımızın 10 ayrı kitabı var. Bu çekilişimizde sahiplerini bulacak hediyelerden biri. Ve bunun gibi birkaç hediyemiz daha olacak.
Evet. Bir Dünya Yayınları'nın ilk serisi Çocuk ve Gençlik Tiyatro Oyunları. Hepsi usta ve eğitimli kalemler tarafından kaleme alındı, yazıldı ve okurlarıyla buluşmak için hazır. Onun dışında çok çeşitli hediyeler var.
Evet.
Beklentinizi bayağı yüksek tutmaya <laughs> çalışın. Güzel hazırlıklarımız var. Shakespeare kitaplarımız var, çevirileri var. Profesör Doktor Özdemir Nutku'nun asıllarından çevirdiği Shakespeare'in oyunları. Bunun dışında çocuk öykü kitapları, yine Sıcakkan Sanat Çocuk Tiyatrosu'nun kurucusu Elçin Sıcakkan'ın kaleminden Kral Düttürüzüt'ün maceraları bir set olarak veriyor kendisi.
Evet. Sevgili arkadaşımız Nilbanu'nun.
Sevgili Nilbanu Engin Deniz'in kaleme aldığı toplam 15 öyküden oluşan, öykü kitabından oluşan bir setimiz de var. Bunun dışında İzmir Uluslararası Kukla Festivali'nin fotoğraf sanatçısı Servinaz Aydoğan Çetiner'in kendi stüdyosunda profesyonel bir poz çekim bu hediyelerin arasında. Bunun dışında askıda kitaplarımız var.
Evet.
Ve daha sizlerin heyecanlanacağına inandığımız birçok hediye var.
Evet, evet. Peki çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Bir kere öncelikle 18.30'da bizimle birlikte canlı yayında olmanız gerekiyor. Bizi seyrediyor olmanız gerekiyor. Orada soracağımız sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor. Bi Dünya Tiyatro'yu ve Nalan Kolağası İmre Instagram hesaplarını takip etmeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Bizde hiç sakıncası yok arkadaşlar. O nedenle bir dünya olalım, tiyatroyu, sevgiyi büyütelim, bir dünya yapalım.
Bir dünya olalım diye, bir dünya insan olalım diye.
Ve 18.30'da Pazar günü 27 Mart'ta sizlerle buluşmak istiyoruz. Lütfen siz de isteyin. 27 Mart Pazar günü 18.30'da buluşuyoruz. Lütfen canlı yayını açmayı unutmayınız.
Thank you, bye.